Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Mehmet Dinçerler suskunluğunu bozdu. Konserlerinde sürekli sürekli Mehmet Dinçerler'e gönderme yapan Hadiseye Dinçerler'den cevap geldi. Boşanma süresinde Hadise'yi kısıtladığı öne sürülen Mehmet Dinçerler bu zamana kadar susmuştu. Daha fazla dayanamayan Dinçerler ilk defa Hadise'nin göndermelerine cevap verdi. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.